Konuklar, bildiğiniz gibi Sakarya, Türkiye'nin tarihi ve kültürel şehirleri yapısı ve tanıtımını yapmak üzere İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından Sayın Sozan Bingöl hocamızı kürsüye
Demektir. Yani yarının elbette idarecileri olacak insanlar demektir.
Bizim öğrencilerimizin %10'u, yani 53 bin civarındaki öğrencinin 5300 tanesi yabancı uyruklu. İki kat, üç kat yabancı uyruklu öğrenciyi Sakarya Üniversitesi'nde okutmak istiyoruz. Ve bu amaçla da bir takım adımlar atıldı. Bu 3 ay içerisinde göreve başladığımız süre zarfında uluslararası bir ofis kurduk. Buradaki amacımız şu: buraya gelen öğrencilerimizin alım sürecinden tutun da buradaki yaşamlarını devam ettirmek ve daha da önemlisi mezun olduktan sonra onları takip etmek için bir birim oluşturduk ve güçlü bir ekip de kurduk ve bu ekip bu öğrencilerimizle ilgilenecek. Biz şu konuda iddialıyız. Sakarya Üniversitesi denildiği zaman yabancı uyruklu öğrencilerin çok fazla olduğu ve iyi eğitim aldığı ve kendi ülkelerine giderek de Türkiye'ye çok büyük katkılar yaptığı bir üniversite olarak anılmak istiyoruz ve bu konuda da heyecanlıyız. Sizden de bu anlamda katkı bekliyoruz. Nihayetinde bunlar önemli.
Göç İdaresi Başkanlığı ile birlikte Avrupa Birliği tarafından fonlanan Türkiye'de Sosyal Uyum Projemizin en önemli aktivitelerinden bir tanesi olan Yerelde Uyum Buluşmaları'nın 59.suna hepiniz hoş geldiniz. Bu aktivitemizde kıymetli kurum temsilcilerimizden, ilden katılım gösteren uzmanlarımızdan sizlere bilgilendirici sunumlar yapmalarını rica ettik. Bu sunumlarda Türkiye'de bulunduğunuz süre boyunca erişebileceğiniz hak ve hizmetlerle ilgili birinci elden ve en doğru bilgiyi size vermeyi amaçlamaktayız.
Türkiye bugün 190 farklı ülkeden yabancıya ev sahipliği yapmaktadır. Aynı zamanda bugün ülkemizde daha iyi bir eğitim alabilmek için gelen 195 bin uluslararası öğrenci bulunmaktadır. İlimizde de farklı statülerde yaklaşık 8 bin öğrenci, uluslararası öğrenci bulunmaktadır. Sakarya ve Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi hem halkımızca hem de uluslararası alanda tercih edilebilir bir konumdadır bu nedenle. Kazakistan, Yemen, Endonezya, Irak, Kosova, Bosna Hersek, Azerbaycan gibi birçok ülke başta olmak üzere ev sahipliği yaptığımız dünyanın farklı yerlerinden gelen öğrencilerimizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Biliyoruz ki Türkiye'nin ev sahipliği ve misafirperverliği çatısı altında da bu öğrenci kardeşlerimiz edindikleri bilgi ve tecrübeleri ülkelerine döndüklerinde aktararak birer kültür elçisi olacaklardır.
Yani Birbirimize karşılaştığımız zaman elbette selam verecek.
Adımda keyif alır, özgürlüğü hissedersin. Durur bir düşünürsün. Ben neredeyim?
Еліме қарашы, қазақ жеріме, кең өлке Сарыарқасы, береке дән алқасы, мерекенің арқасы.